Newell sınırlılıklar modeli. Newell bin dokuz yüz seksen altı yılında hareketin ortaya çıkmasında bireysel, çevresel ve görev faktörlerinin arasındaki dinamik ilişkilerin rol olduğunu savunmaktaydı. Tabi burada tarih ve e, sınırlılıklar modelinin e, araştırıcısı kimdir diye sorabilir. Bu faktörlerin herhangi birinde ortaya çıkan değişiklikler harekette değişiklikler olmasına neden olmaktadır. Bundan dolayı modelini üçgen bir şekilde kullanarak oluşturmuştur ve bu üçgenin köşelerinde bireysel, çevresel ve görev faktörlerini koyarak oklar yardımıyla bu faktörlerin her zaman birbiriyle ile etkileşim halinde olduğunu göstermektedir. Buna ek olarak bu faktörleri ifade etmek için sınırlılıklar terimini kullanmıştır. Sınırlılıklar bir hareketi engellerken veya ortaya çıkmasını kısıtlarken diğer bir yandan başka bir hareketin çıkmasına olanak sağlayabilir veya teşvik edebilir. Bu yüzden sınırlılıklar teriminin her iki yönünde bilinmesi gerekmektedir. Yani burada çocuğun motorik becerini, e, el, ayak kullanma yani becerisini ikisinden birini aldığı zaman, mesela el becerisini aldığı zaman ayak becerisini kullanamama veya ayak becerisini kullanamadığı zaman el becerisini kullanma şeklinde değişiklik gösterebilir. Burada Newell sınırlılıklar modelinde üçgeni veriyor. Burada işte çevresel sınırlılıklar, görev sınırlılıkları, bireysel sınırlılıklar üçü birbirini tamamlıyor. Bakın okların yönüne bakarsanız hepsi birbirine doğru gittiğini görebiliriz. Yani çevresel sınırlılıklar bireysel sınırlılıklara doğru, bireysel sınırlılıklar görev sınırlılıklarına, çevresel sınırlılıklara doğru e, gidebilir. Burada e, bu modelde yön kavramı yok. Yani sağdan sola, soldan sağa, yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya yok. Hepsi birbiriyle uyumludur. Burada e, Newell sınırlılıklar modelinde tarih olarak sorabilir, e, kişi olarak sorabilir. Tablodaki e, Newell sınırlılıklar modeli tablosunda aşağıdakilerden hangisi yoktur, yukarıdakilerden hangisi yoktur, yukarıdakilerden hangisi vardır, aşağıdakilerden hangisi vardır şeklinde yine e, soru çıkabilir. Gelişimsel mekanizmalar modeli. Çocukların motor yeterliliği ve fiziksel aktivite düzeyleri arasında pozitif yönde bir ilişki bulunmaktadır. Bu ilişkili, ilişkiyi inceleyen bilim çalışmalar motor yeterliliği yüksek olan çocukların fiziksel aktiviteye katılım oranının orta ve yüksek düzeyde olduğunu ortaya çıkarmıştır.
Stodden ve arkadaşları iki bin sekiz yılında bu çalışmalardan yola çıkarak kavramsal bir model geliştirmişlerdir. Motor yeterlilik ve fiziksel aktivite arasındaki dinamik ilişkiyi gösterdikleri modele gelişimsel mekanizmalar modeli adını vermişlerdir. Motor yeterlilik, fiziksel aktiviteye veya spora katılmak için gerekli olan motor becerilere sahip olma durumudur. Tanım, algısal motor yeterlilik, bireyin motor beceri yeterliliği hakkındaki farkındalığı ve inancıdır. Burada tabii ki e, günümüzde işte çocukların motor yeterliliği olmasa bile spora başlayabiliyorlar. Burada herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Bazı çocuklar motor yeterlilikleri e, işte yaş dönemi olarak vermiştik yukarıdaki e, videolarımızda. Yani çocuğun işte iki dört yaş arasında el göz koordinasyonu, el ayak koordinasyonu alamayabildiğini farz edelim ama e, on on iki yaşında bu çocukların bu koordinasyonları sonradan kazandığını söyleyebiliriz. Motor gelişim dönemleri. Motor gelişim doğum öncesi dönemden başlayıp yaşamın bitimine kadar devam eden bir süreçtir. Bu süreçte motor davranışlarımızda meydana gelen değişikliklerin ve bu değişikliklere neden olan bireysel çevresel faktörlerin anlaşılması için birçok model bulunmaktadır. Bu modellerin ortak noktası dönemleri belli bir zaman aralığında betimlemeleridir. Gallo ve Ozmun'un kum saati modeli motor gelişimi hem süreç hem de ürün odaklı ele alan ayrıntılı bir model olarak ifade ediyor. Motor gelişim dönemleri refleks hareketler, ilkel hareketler, temel hareketler, özelleşmiş hareketler olarak e, verebiliriz dört farklı maddede. Burada yine motor gelişim dönemlerinden e, sorular gelebilir. Yukarıdakilerden hangisidir, hangisi değildir, aşağıdakilerden hangisidir, hangisi değildir veya birinci sırada, ikinci, üçüncü, dördüncü sıradaki hangisidir diye soru gelebilir. E, kum saati modeli kime aittir diye sorabilir değerli arkadaşlar. Refleks hareketler dönemi. İlk hareketler refleks ve stereotip hareket olarak ifade edilen kalıplaşmış hareketlerdir.
Refleksler istemsiz, kendiliğinden veya dışarıdan gelen bir uyarıcı yoluyla ortaya çıkan hareketlerdir. Bu reflekslerin ortaya çıkış ve kaybolma zamanları genellikle bellidir. Bazı refleksler doğumdan itibaren mevcuttur. Bazıları ise daha sonraki zamanlarda ortaya çıkmaktadır. Bu refleks hareketler dönemiyle farklı türde sınav soruları çıktı değerli arkadaşlar. Bu dönem bilgi kodlama, doğum öncesi dönemden yaşamın dördüncü ayına kadar olan zaman, bilgi çözümleme dördüncü aydan bir yaşına kadar olan süreç olarak iki evreden oluşmaktadır. Yaşamın ilk döneminde görülen yeni doğan refleksleri ilkel, primitif ve postüral refleksler olarak iki, iki kategori altında incelenmektedir. İlkel refleksler beslenme, korunma ve hayatta kalmayı sağlamak gibi fonksiyonel özellikler göstermektedir. İlkel refleksler Moro, Start, emme, arama, Babinski, kavrama, palmar, plantar kavrama ve tonik ense refleksler olarak ifade edilir ve sıralanır değerli arkadaşlar. Burayı da renklendirelim. Postüral refleksler, refleksler, refleksler ise labirent doğrulama, optik doğrulama, çekme, paraşüt, propping, boynu doğrulma, doğrulama, emekleme, adımlama ve yüzme refleksleridir. Bu refleksler bebeklerin vücut pozisyonunu korumaktan başka bir deyişle dik durmayı sağlamaktan sorumludurlar. Reflekslerin istemli hareket için vücudu hazırladıkları düşünülmektedir. Reflekslerde ortaya çıkan problemler herhangi bir sinir sistemi hasarının ya da nörolojik bir problemin göstergesi olmaktadır. Örnek olarak yeni doğanlarda reflekslerin olmaması ya da farklı şekillerde olması, reflekslerin çok güçlü veya zayıf bir şekilde sergilenmesi, Reflekslerin beklenen süreden uzun olarak sergilenmesi gibi problem yaşayan bebeklerin ciddi sağlık sorunları olabilmektedir. Stereotip olarak ifade edilen ritmik hareketler dört haftadan bir yaşına kadar, bir yaşın sonuna kadar gözlemlenmektedir. Bu tekrarlayan hareketlerin çocuklar ve yetişkinlerde gözlemlenmesi anormal olarak nitelendirilirken, yeni doğanlarda bu hareketler sinir sisteminin kendi kendini organize ederek motor gelişimi kontrol ettiğinin bir göstergesidir. Bu ritmik hareketler dört gruba ayrılmaktadır. El ve ayak hareketleri, gövde hareketleri, parmak, el ve kol hareketleri, yüz ve baş hareketleri olarak ifade edilir. Yaşam boyu öngörülen ve kaybolmayan refleksler mevcuttur. Örneğin diz kapağı refleksi, akne jerk veya göz kırpma refleksi gibi. Burada e, daha önce e, söylemiştik, sınav sorusu çıktı diye burada göz kırpma refleksi çıktı. E, bu işte farkında olmadan insana atılan, bebeğe veya işte çocuğa atılan su, suydan dolayı işte gözüne gireceğini düşünerek e, göz otomatikmen göz kırpabiliyor. Yani bu e, bir refleks olarak ifade edilebilir. Böyle de bir sorumuz çıktı değerli arkadaşlar. İlkel hareketler dönemi, ilkel hareketler dönemi refleks hareketler dönemiyle iç içe geçmiştir. Zaman dilimi olarak doğumdan iki yaşına kadar olan süreci kapsamaktadır. Bu gelişim dönemi iki ayrı evreye ayrılmaktadır. Reflekslerin kaybolduğu evre doğumdan sonraki ilk yıl refleksler yavaş yavaş yerini kontrollü ve istemli hareketlere bırakmaya başlamıştır. Kontrol öncesi evre. Vücut kontrolü daha belirgindir. Bu evrede çocuklar sınırlı olarak nitelendirebileceğimiz hareketler sayesinde çevreyle etkileşime geçmektedir. Bu hareketler denge, stabilite ve yer değiştirme manipülatif hareketleri ifade etmektedir. Çocuk birinci ayın sonunda Başını kontrol etmeye başlamakta ve başını dik konuma getirmeyi başarmaktadır. İkinci ayda yüzüstü yatarken başını kaldırabilmekte ve ikinci ve üçüncü ayda aylar civarında ise yüzüstü yatarken başını yanlara çevirebilmektedir. üç. Göğüs ve bel bölgesindeki kasları kontrol etmeye başladığı için sırt üstü pozisyonundan yüzüstü pozisyona geçmeye çalıştığı gözlenme, gözlemlenmektedir. beş. Ayda yüzüstü yatarken başını kaldırmaktadır. Çocuk baş ve ense kontrolünü sağladıktan sonra vücut kontrolü sağlamaya başlamaktadır. altı aydan itibaren ise sırt üstü pozisyondan yüzüstü pozisyonuna geçerken rahatlıkla dönebilmektedir. Burada ikinci ve üçüncü demiş. Şurayı e, dört olarak yapalım. Bazen numaralandırma yapılırken değerli arkadaşlar burası e, karışabiliyor. Şu şekilde burayı nasıl yapalım? Evet. Burayı komple kaldırsak birinci, ikinci ayda, üçüncü aylar civarında dört, beş, altı, yedi, sekizinci ay, dokuzuncu ay. Evet.
Dördüncü ay. Ee, hemen düzeltiyoruz değerli arkadaşlar. Buralarda silelim. Dördüncü ay, beşinci ay, altıncı ay. Evet. Yedinci aydan itibaren gövde kontrolü sağlandığından dolayı destek ile çocuk oturabilir. Çocuk kendini destekleyerek altı aydan itibaren bağımsız olarak oturabilir. Denge kontrolünün önemli olduğu bir diğer becerisi ayakta durma becerisidir ve motor gelişimde kritik bir rol oynamaktadır. Çocuk desteksiz olarak ayakta durmaya başladığı zaman yer çekimine karşı gelip vücudunu dik konuma getirmeyi tamamıyla başarmış demektir. demektir. sekizinci aydan itibaren çocuk destekle ve zamanla çevredeki eşyalara tutunarak ayakta durmaktadır. Yaklaşık bir yaş civarında ise çocuklarda bağımsız ayakta durabilme gözlemlenmektedir. Yer değiştirme hareketleri vücut dengesini sağlamaya başladıktan sonra ortaya çıkmaktadır. Bağımsız yürüme becerisi kazanılmadan önce yürüme öncesi hareketler diye adlandırılan sürünme ve emekleme görülebilmektedir. Sürünme yedinci ve sekizinci aylar aralığında, emekleme ise dokuzuncu ve on ikinci aylar arasında ortaya çıkmaktadır. Bu dönemdeki manipülatif beceriler nesneye uzanma, kavrama ve nesneyi bırakma becerilerinden oluşmaktadır. Ellerin kullanımı, çevrenin keşfedilmesi ve çevreden gerekli bilgilerin alınmasında önemli bir yer tutmaktadır. beş altı aylıkken nesneler iki el ile sıkıştırılarak tutulurken zamanla avuç içi ile tutma ve üç parmak ucu ile nesneleri kavrama becerisi geliştirilmektedir. on dört aylık civarı ise küçük nesnelerin kontrolü rahatlıkla sağlanabilmektedir. Temel hareket dönemi iki yedi yaş okul öncesi zamanı kapsayan ve temel motor becerilerinin gelişiminin gözlemlendiği bir dönemdir. üç ana başlık altında izlenmektedir. Temel motor beceriler, yer değiştirme becerileri, bireylerin alanda, uzayda bir yerden başka bir yere gitmesine olanak sağlayan becerilerdir. Koşu, zıplama, sıçrama, sekme ve galop nesne kontrolü gerektiren beceriler, nesnelere hareket kazandıran becerilerdir.
Top atma, yakalama, yuvarlama, sektirme ve topu ayakla vurma nesne kontrolü gerektiren beceriler. Dengeleme becerileri ise vücut kontrolünün sağlandığı becerilerdir. Denge tahtasında yürümek veya tek ayak üstünde durmak. Bireyler motor beceriler kazanırken sırayla başlangıç evresi sıfır iki üç yaş arası dönem, ilk evre sıfır dört beş yaş arası dönem ve olgunluk ustalaş, ustalaşmış ustalık evresi yani altı yedi yaş arası dönem evresi olarak nitelendirilen gelişimsel ve bir sıralamaya takip etmektedir. Becerilerin başlangıç evresindeki hareketlerde eksiklikler, ritim ve koordinasyonda problemler olağandır. İlk evrede hareketi oluşturan kritik elementler daha sonra belirgin düzeyde yapılırken ritim ve koordinasyonda iyileşmeler görülmektedir. Olgunluk evresinde beceriler sergilenirken hareketin tüm adımlamaları eksiksiz bir şekilde takip edilmektedir. Bireyler arası farklılıklar bu dönemde her zaman mevcuttur. Bireyin bir beceriyi sergilemesi sırasında bile beceri içinde farklı düzey performanslar görülebilmektedir. Örnek olarak top fırlatma becerisinde adım alma orta düzeyde sergilenirken kol hareketi başlangıç düzeyinde sergilenebilmektedir. Temel hareketler döneminde çocuklar motor becerileri keşfederek ve uygulayarak bedenlerinin yapabilecekleri hareketleri öğrenmeye başlamaktadırlar. Vücut kontrolü gelişmeye başladığından dolayı denge, yer değiştirme ve manipülatif becerilerde artış gözlemlenir. Bu artış motor yeterlilik kazanımı için gereken zemini oluşturmaktadır. Alfabeyi bilmeden yazı yazmak nasıl mümkün değilse, motor becerilerde de kazanılmadan fiziksel aktiviteye, spora ve oyunlara katılmak pek mümkün değildir. Bu beceriler sanılanın aksine büyüme ve olgunlaşmaya bağlı olarak otomatik olarak ortaya çıkmazlar. Çevresel etkenlerin rolü motor becerilerinin geliştirilmesinde daha ağır basmaktadır. Bu yüzden motor becerilerin çocukların gelişimsel özellikleri göz önüne alınarak çeşitli öğretim stratejileriyle öğretilmesi gerekmektedir. Okul öncesi dönem temel motor becerilerinin öğretilmesi için en uygun zaman dilimidir. Özelleşmiş hareketler dönemi. Son dönem olarak ifade edilen özelleşmiş hareketler dönemi daha geniş bir yaş aralığını kapsamaktadır.
Temel motor becerilerin birleştirilerek kullanıldığı bu dönem kendi içinde sıfır on yaş arası dönemi kapsamaktadır. Uygulama on bir on üç yaş dönemi kapsamaktadır ve yaşam boyu kullanım on dört yaş ve sonrası olarak üç evreye ayrılmaktadır. Özelleşmiş hareket becerileri oyunda, sporda ve rekreatif amaçlı fiziksel aktivitelerde kullanılmaktadır. Geçiş evresinde çocukların motor becerilerinin ustalaşmış formlarını sergiledikleri ve bu becerileri birleştirerek daha karmaşık aktivitelere katılmaya başladıkları belirtilmektedir. Uygulama evresinde çocukların motor yeterlilik konusunda daha üst düzeye çıktığı dönem olarak görülmektedir. Yaşam boyu kullanım evresi ise son aşama olarak nitelendirilmektedir. Bu aşama tüm yaşam süresini kapsamaktadır. Motor gelişim yaşam boyu devam eden bir süreç olarak ifade edilir. Temel motor beceriler daha karmaşık becerilerin sergilenmesi için gerekli olan yapı taşları olarak da ifade edilir. Değerli arkadaşlar, bu videomuzla birlikte dördüncü ünitenin de sonuna geldik. Elimizden geldiğinde, geldiğince çıkmış soruları sizler için burada vermeye çalışıyoruz. Çıkmış benzer soruları, daha önce e, sınavlarda çıkan soruları bu çıkmıştır diye soruyoruz. Veya işte örneklendirme yukarıdakilerden hangisidir, aşağıdakilerden hangisidir şeklinde yine sizler için örnekler veriyoruz değerli arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.